Beyefendiciğim, küfür etmek serbest mi?
Yok, ben küfür etmem. Ben efendi
Küfür yok da eleştiri var.
Ha o zaman, o zaman sen konuş.
konuşacağım. Şeyi ola, ola, olan olayı kınıyorum. Ee, eski bir kulüp başkanı olarak yani Türk futbolu adına tabii ki kara gece ama şöyle bir eleştirim var. Ee, bana göre, benim şahsi görüşümü söylüyorum. Ee, çok büyütüldü. Tabii ki olay yanlış ama çok abartıldı. Sonuçta bir yumruktur. Ee, mermi yani çok daha üstün insanlar mermi yiyorlar da bu kadar gündem olmadı Türkiye'de. Mesela liglerin ertelenmesi yanlıştır. Ne bileyim e, sonuçta bir fikstür vardır. Federasyon başkanı bu olay bu olaylara daha önceden tepki e, önlem alması gerekiyor. Bana göre gerekiyordu. E, ama e, liglerin ertelenmesi ve olayın büyütülmemesi bana göre çok çok anormal büyütülmüştür. Yani özellikle spor yorumcuları var ya kanallarda. Geçmişe dönük bakın. E, isim de vereyim, Ahmet Çakar, Erman Toroğlu gibi isimler anormal derecede hakemleri milletin önüne atıyorlardı yorumlarında. O akşam Ahmet Çakar yırtar kendini. La kardeş, olay yanlıştır ama bu kadar abartılması çok saçmadır yani.
Türk futbolu için kara bir geceydi yani. Bir şekilde hakemler hata yapıyorlar. Sezonda biliyoruz. Özellikle burada biz Trabzonsporlu olarak birçok maçta bunu tarafımıza, aleyhimize yanlış kararları gördük. Öfkeliyiz bu anlamda. Ama bu demek değildir ki bir şekilde Türk futbolunun gelirleri var, yayıncı bir kuruluş var. Bunlar için kötü oluyor.
Valla bununla ilgili söyleyeceğimiz şeyler belli. Tamam, yapılan şey doğru olmayabilir. Ancak e, yani biz de kendi aramızda konuşuyoruz. İlk defa bir insana yumruk atılmadı. Hakemlerin de bugüne kadar yapmış olduğu şeyler belli. Herkes rahatsız. E, bugün dediğimiz gibi doktor dövülüyor. Ha, e, işte ya e, mecliste yumruk yumruğa giriyorlar. Milletvekilleri onlar bunlar. Kim hapise girmiş yani? Bugün hırsızlık yapılıyor. Adam arka kapıdan benden önce çıkıyor suçlu. E, şimdi adam bir yumruk attı diye içeride mi yatacak? E, bunun bedeli bu olmaması lazım. Ya da biz görevi bırakıyoruz. E, böyle bir şey mi var yani? Sen sahaya çıkacaksın, istediğin gibi yandaş kararlar vereceksin. Adamın e, yıllardır yapmış olduğu yatırımı, emeğini e, bir düdükle beraber sileceksin. Adam sana bir yumruk attı, ben çizdim oynama. Böyle bir şey yok. Ben kesinlikle katılmıyorum. Yapılan yanlış olabilir ama kararlar çok daha yanlış.
Türkiye liglerinde şu anda sıkıntı var tabii ki. Hakemlerin dövülmesine tabii ki de karşıyız ama yani liglerin de ben dizayn edildiğini düşünüyorum. Yani şöyle, lig başladı başlayalı Fenerbahçe'nin kazandığı maçlara bakalım. Galatasaray'ın kazandığı maçlara bakalım. Verilen penaltılara bakalım. Ya insanların da bir sabrı var. İnsanları sabırlarıyla sınıyorlar. Başkanlar da bir yerde yani dur demesi lazım bu işe. Ama bu işin bence en büyük sorumlusu Futbol Federasyonu Başkanı'dır. Yani bir şapkaların önüne koysunlar.
Bir önce kendilerine bir baksınlar önce yani. Bu işler neden böyle oluyor? Yani bu kadar haksızlık yapıldı, hakem hataları konuşulur, yıllarca konuşuluyor. Yani bilmiyorum nasıl yapacaklar, nasıl edecekler. Ha, tabii ki hakem dövülmesine tabii ki karşıyız yani. Yapılmaması gereken bir hareketti. Bir başkanın yapması da ta- ayrıca üzdü bizi tabii ki de. Bilmiyorum yani nasıl olacak arkadaşlar yani. Herkes şapkayı koyacak önüne, önce kendine bakacak yani.
Yani yani hakemlerin yani bu ortam gerildi. Olma sebebi bu. Başkanların açıklaması. Hakemlerin üzerinde baskı var. Ya, ya- yani yandaş olduklarından dolayı yani bu bence bundan dolayı oldu diye düşünüyorum ama yapılmaması yapılmaması gereken bir şey. Ben de yani Türkiye'de yabancı hakemlerin gelmesini isterim. Çünkü hakemler e, bazı kesimler tarafından etki altında kalıyor. Yani demek istediğim bu. Yani bu doğru bir karar değil. Yani orada kimin hatası vardır? Orada bulunan güvenlik görevlilerinin hatası vardır bence. Yani öyle düşünüyorum. Ya daha dikkatli olması lazım. O kadar yani başkan giriyor sahanın içerisine, kimse ona engel olmuyor. Yanlış oradadır bence.
He. Ama ben olayı bilmiyorum şimdi. Olayı bilmediğim için hakeme saldırdı bir şey var diye, bir nedeni var diye saldırdılar. Durdururken bir insana saldırmaz da yani.
Bence yanlış yanlış e, hakeme dövmesi. Zaten Ali Koç başta demişti. Birisi çıkıp da kuruldaki birisine tokatlarsa şaşırmayın diye demişti Ali Koç.